Allah'ın hiç şüphesiz kabul ettiği dualar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her şeyi en iyi bilen, her şeye gücü yeten, kendisine nasıl ibadet edeceğimizi ve nasıl dua edeceğimizi öğreten, bize bizden daha yakın olan Allah Teala'ya hamdolsun. Salatü selam, ilmi, ameli ve ahlakı en güzel olan Hazreti Peygamber'e, sahabelerine ve aline olsun. Değerli kardeşlerim, dua yapmak kuldan, kabulü ise Cenab-ı Hak'tandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Selâsü da'avatin müstecabetun la şekke fihinne. Davetül mazlum ve davetül musafir ve davetül validi ala veledihi. Hiç şek ve şüphe yok ki üç kimsenin yaptığı dua kabul edilir. Anne babanın çocuklarına yaptığı dua, misafirin duası ve zulme uğramış kimsenin duası. Hadisi açıklayanlar bu duaların hem dua hem de beddua anlamına geldiği kanaatindedirler. Buna göre misafirin kendisine iyilik edenlere yaptığı dua gibi kötülük edenlere yaptığı bedduası da makbuldür. Yine mazlumun kendisine zulmedenlere yaptığı beddua gibi kendisine yardım edenlere yaptığı dua da makbuldür. Bunun gibi bir babanın çocuğuna yaptığı dua gibi bedduası da makbuldür. Annesinin duası daha makbul olduğu için hadiste yalnız babadan söz edilmiştir. Dikkat edilirse bir ayette de geçtiği gibi hadislerde de duaya icabet etmek tabiri kullanılmıştır. Duaya icabet etmek, onu derhal yerine getirmek anlamında değildir. Bu kabul uzun bir zaman sonra olabildiği gibi ahirette sevap olarak da olabilir. Çünkü hadislerde dua ibadet, ibadetin özü olarak ifade edilmektedir. İbadetin meyveleri ahirette olduğu gibi duaların meyveleri de ahirete sarkabilir. İcabetin anlamını bir misalle anlatırsak şöyle diyebiliriz. Bir doktor bir hastanın çağrısına cevap vermesi icabettir. Ancak hastanın istediğinin aynısını verip vermemek tıp hikmetinin gereklerine bağlıdır. Bazen doktor hastanın istediği aynı ilacı verir. Çünkü gerçekten uygun bir ilaçtır. Bazen aynısını değil, bir benzerini verir.
Veya ilacı doğru bulmaz, hiç vermez. Bu iki durumda da icabet vardır. Hastanın isteğinin kabul olmadığı söylenemez. Hadiste geçen müstecap dua da Allah'ın hikmetinin öngördüğü şekilde cereyan edecektir. Örneğin erkek çocuğu isteyen birisine Hazreti Meryem gibi bir kız çocuğu vermek, dünyada rahatlık isteyene ahirette cennet hayatı vermek gibi. Hazreti Meryem validemizin doğma vaktinde annesi onu mescide adar ve onun erkek değil kız olduğunu görünce epey şaşırır ve üzülür. Alimlerimiz bu durumu misal getirerek derler ki, Allah yaptığımız dualara muhakkak cevap verir. Bazen daha farklı ve daha güzel bir surette kabul eder. Allah, Hazreti Meryem'in annesi Hanne'nin duasına cevap vermedi denilmemeli. Aksine daha güzel bir surette cevap verdi denilmelidir. Bazen de dünyada verilmez, fakat cennette daha ulvi ve daha güzel şekilde verilir. Demek ki bu üç kişinin duasına mutlaka icabet vardır. Fakat bunun yansıması farklı şekillerde olabilir. Ya aynıyla verilir ya da daha hayırlısıyla, ya dünyada verilir ya da ahirette. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Duaul validi li veledihi ke duain nebiyyi li ümmetihi. Babanın evladına karşı duası, peygamberlerin ümmetine olan duası gibidir. Oruçlunun, adil hükümet başkanının duası da makbuldür. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Selâsetun lâ tureddu davetuhum el-imamul adil ve sâimu hîne yuftir ve davetul mazlum yerfe'uhâ fevkal gamâmi ve tüfettahu leha ebvâbus semâi ve yekûlur Rabbu azze ve celle ve izzeti leensuranneki velev ba'de hayn. Üç kişi vardır ki duaları çevrilmez. Adil hükümdar, orucunu açtığında oruçlu kimse, bir de mazlum. Allah mazlumun duasını bulutların üstüne kaldırır ve göklerin kapısını ona açar. Rab Teala bir müddet sonra bile olsa izzetim hakkı için sana mutlaka yardım edeceğim buyurmuştur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Selâsetun lâ yeruddullahu duâehum ezzâkirûnellâhe kesîrâ ve davetul mazlum vel imamul muksit. Allahu Teala üç kimsenin duasını kabul eder. Allah'ı çok zikredenlerin, zulme uğrayanların ve adil hükümet reislerinin. Şimdi bu hadis-i şeriflerden hareketle kimlerin duasının reddolmayıp kabul edildiğini sıralayalım. Bunlardan birincisi mazlumun duası. Mazlum olan kafir bile olsa duası dünyada kabul edilir. Ahirette ise duası, isteği, yalvarış ve yakarışı kabul edilmez. Mazlumun bedduasından kork, çünkü bu dua ile Allah'ın arasında hiçbir perde yoktur. iki. Anne babanın evladına duası, misafirin ev sahibi için yaptığı dua makbuldür. üç. Oruçlunun iftardaki duası ve adil idarecinin duası. Oruç açma zamanında oruçlu, adil idareci ve mazlumun duası makbuldür. Allah bunu, mazlumun duasını bulutların üstüne kaldırır, göğün kapılarını ona açar ve Rab Teala izzetim hakkı için bir zaman sonra da olsa öcünü almakta mutlaka sana yardım edeceğim buyurur. dört. Ezan ile kâmet arasında dua edenin duası reddolunmaz. beş. Müslüman kardeşin bir diğer Müslüman kardeşe olan duası makbuldür. Bir kimse din kardeşine hayır dua ettikçe yanında bulunan görevli bir melek ona duan kabul olsun, aynı şeyler sana da verilsin diye dua eder. altı. Hastanın duası. Bir hastanın yanına girdiğin zaman sana dua etmesini kendisinden iste. Çünkü onun duası meleklerin duası gibi makbuldür. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden hareketle Allahu Teala'nın hiç şüphesiz kabul ettiği duaları sizlerle paylaştım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.